Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Allah'ın varlığı ile senin varlığın örtüşmüyor ise, yani imtizaç etmiyor ise suçu kendinde ara. Evet, burada Allah'ın varlığı ile örtüşmek ve imtizac etmek kavramı üzerinde duralım ve bu kavramı biraz açalım. Allah'ın altı zati sıfatlarından vücut, kıdem, beka, vahdaniyet ve kıyam binefsihi yanında birisi de muhalefetün lil havadistir. Yani Allah sonradan yaratılan ve yarattığı varlıkların hiçbirine benzemez. Kul bu nedenle Allah ile birebir imtizaç edemez. Ne var ki Allah'ın 8 subuti sıfatlarıyla birisi müstesna kısmen örtüşebilir ve imtizaç edebilir. Bunlar hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvindir. Bu 8. tekvin ol deyince olma, yaratma sıfatı kulda yoktur. Yaratıcı ancak Allah'tır. Kul sadece icat eder. Yaratamaz. Allah haydır. Kul dahi hayat sahibidir. Allah sonsuz ilim sahibidir. Kul dahi ilim elde eder. Bazı şeyleri bilir ve öğrenir. Allah sonsuz işitir. Kul dahi belli frekans aralıklarını işitir. Basar, Allah sonsuz görür. Kul dahi belli mesafeleri görür. Allah külli iradenin sahibidir. Kul dahi cüz'i irade sahibidir. Allah sonsuz kudret sahibidir. Onun her şeye gücü ve kudreti ve kuvveti yeter. Kul dahi belli konulara, şeylere gücü, kuvveti yeter, sınırlıdır. Kul Halik değil, yaratamaz. Ama Allah her şeyin Halık'ı ve yaratıcısıdır.
<clears throat> Bundan ayrı Allah'ın altı fiili sıfatı vardır ki bunlar halk, inşa, ibda, ihya, terzik ve imatedir. Halk, her şeyi halk eden, yaratan Allah'tır. İnşa, her şeyi ilk orijiniyle icat ve inşa eden O'dur. Kainatı inşa ettiği ve içindekileri yaratmış olduğu gibi. İbda, her şeyin ilk başlangıç projesi ve bilgisi Allah'a aittir. İcat ve inşa eden mucitler ancak Allah'ın bilgisinde ve ilminde var olanın bilgisiyle bir şeyi keşfeder ve bulurlar ve icat ederler. İhya, her canlıyı dirilten, yaşatan, ayakta tutan O'dur. Terzik, kullarını ve bütün mahlukatı rızıklandıran O'dur. İmate, bütün canlıları öldüren, camit cisimlerin hayatına son veren O'dur. Ölü hayatı dirilten O'dur. Ve yine diriden öldüren O'dur. Bunların dışında Allah'ın kullarına örneklik olsun, örnek alsınlar diye 99 esması vardır. 1001 esması vardır. Sonsuz esması vardır. 99 esmanın büyük çoğunluğunu ve alleme Adem'e esma'e külleha ayeti mucebince Adem'e insana öğretmiş ve bahsetmiştir. Bahşetmiştir. Manasını yüklemiştir. Hakikatini ve manasını yüklemiştir. Bu esmayı edinmek, esma ile müsemma olmak koşulu ile kendi boyasıyla kullarının sibgatallah boyanmasını istemiştir. İşte Allah'ın varlığı ile kulun varlığının örtüşmesi ve imtizac etmesi bu manada alınmıştır. Kul Allah'ı ile yakınlaşmaz ise Allah'tan uzaklaşır ve şeytanına yakın olur. Bu ise bir kul için en büyük ziyandır, en acı hüsrandır.
Kul Allah'ından uzak olmamalıdır. Çünkü Allah kuluna hablül verid, şah damarından daha yakındır. Kul hep bu bilinçte ve idrakte olmalıdır. Salak salak işlerle ve kendini tanımaz söylemlerle uğraşmamalıdır. Ve selam, Allah'ın esması ile müsemma olan bilinçli ve medeni kullar üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlarım.